Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Dün bildiğiniz gibi şahıs zamirlerinden bahsetmiştik. Bugünkü ikinci videomuzda da basit isim cümlelerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Her dilde olduğu gibi İngilizce'de de ilk öğrenilmesi gereken konu basit isim cümleleridir arkadaşlar. İngilizce'de basit isim cümleleri to be yani olmak fiilinin asıl fiil olarak kullanıldığı cümlelerdir arkadaşlar. Bu cümleler bir şahıs, bir eşya veya bir hayvan hakkında bilgi vermek için kullanılır. Şöyle basit bir tablo şeklinde belirtmeye, anlamaya çalışalım arkadaşlar. Önce cümlemize bakalım. This is a book. Burada cümlemizi A tablosuna, is tablosuna ve B tablosu şeklinde 3'e ayırdık. Peki nedir bu A, is ve B tablolarının bize anlatmak istediği şeyler? Hemen bundan bahsedelim arkadaşlar. A tablosu ile anlatmak veya hakkında bilgi vermek istediğimiz kelimeyi yazdığımız yerdir arkadaşlar. A tablosu. B tablosu ise anlatmak veya hakkında bilgi vermek istediğimiz A tablosunda yer alan şeyin hakkında ne bilgi vermek istiyorsak onu yazdığımız yerdir arkadaşlar. Ortadaki is de bu iki cümleyi birbirine bağlayan ekimiz arkadaşlar. This is a book. Bu bir kitaptır. İsterseniz aşağıdaki yazdığım cümlelerde de pekiştirmeye, öğrenmeye çalışalım arkadaşlar. Ahmet is a boy. Ahmet bir çocuktur. Burada A tablosunda Ahmet yer alıyor. Ahmet hakkında bir bilgi vermek istiyoruz. Is bu iki cümleyi birbirine bağlayan ekimiz ve B kategorisinde, B tablosunda yer alan kelimemiz a boy ise Ahmet hakkında ne bilgi vermek istiyorsak onu buraya yazdığımız kelimemiz arkadaşlar. Ahmet is a boy. Ahmet bir çocuktur. Ayşe is a girl. Ayşe hakkında bir bilgi verilmiş. Burada B tablosunda yukarıda da gördüğünüz gibi, burada da gördüğünüz gibi Ayşe bir kızdır. Üçüncü örneğimiz This is a happy puppy. Bu mutlu bir köpek yavrusudur. Yine burada this Hakkında bilgi vermek istediğimiz şey. B tablosunda yer alan a happy puppy, bir köpek yavrusu, mutlu bir köpek yavrusu. Ve burada da iki cümleyi birbirine bağlayan is ekimiz var. Aşağıdaki örneğimiz ve basit isim cümleleri hakkında son örneğim. This is a red pen. Yine burada bir konu hakkında bahsedeceğimizden this diyoruz. Bu a red pen, kırmızı bir kalemdir. Ve burada da bu iki cümleyi birbirine bağlayan is ekimiz. Bu kırmızı bir kalemdir diyoruz ve diğer konumuza geçiyoruz arkadaşlar. Basit isim cümlelerinin olumsuz şekli nasıl oluyor peki? Şimdi bir de tablo üzerinde anlamaya çalışalım bu konuyu da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tablomuzda da A, is, not ve B kutucuklarımız yer alıyor. Öncelikle bir cümlemize bakalım isterseniz arkadaşlar. This apple is not red. Yani bu elma kırmızı değildir diyor bu cümle bize. Kategorilere ayırmışız. Kategorilere ayırıp basit isim cümlelerinin olumsuz şeklini daha iyi anlamaya çalışalım arkadaşlar. Bu cümlede hakkında hüküm verdiğimiz şey olan elma, apple, yani this apple, bu elma, hakkında hüküm vermek istediğimiz şey elma hakkında olduğu için A kutusuna this apple yazdık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani hakkında hüküm vermek istediğimiz şey this apple. Bu yüzden A kutucuğumuza this apple yazdık. Is not. Biliyorsunuz geçen sayfada is demiştik. Bu sefer is not. Yani olumsuzluk eki anlamında is not olarak belirteceğiz ve olumsuz cümlemizi iki cümle olarak olumsuz olarak birbirine bağlamaya çalışacağız. B kutumuzda da arkadaşlar gördüğünüz gibi red kelimesi yazıyor. Hüküm vermeye çalıştığımız bu elma hakkında hangi şeyin olumsuz olduğunu yazmak istediğimiz için B kutusuna da red kelimesini yazdık arkadaşlar. Yani bizim burada hüküm vermek istediğimiz bu cümle hakkında olumsuz söylemek istediğimiz şey bu elmanın kırmızı bir elma olmadığı şeklindedir. This apple is not red deriz o yüzden arkadaşlar. Aşağıdaki örneklerimize bakıp pekiştirmeye çalışalım. That wall is not black.
Şu duvar siyah değildir. Yine yukarıdaki örneğimizde olduğu gibi bu duvar hakkında olumsuz bir hüküm verip nasıl bir olumsuzluk belirttiğimizi yazdığımız bir cümlemiz. This table is not long. Bu masa uzun değildir. That chair is not white. Şu sandalye beyaz değildir. This box is not big. Bu kutu büyük değildir. Cümlelerinde de gördüğümüz gibi başta yazdığımız cümle ile sonda yazdığımız cümlenin nasıl bir olumsuzlukla bir araya geldiğini ve bu olumsuzluğun ne olduğunu da sonda yazdığımız kelimelerle belirttiğimiz hallere basit isim cümlelerinin olumsuz şekli diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bazı durumlarda is ile not'ın kısaltılmış hali olan isn't şeklinde kullanılır demişiz. Hemen bir örnekle açıklayalım. Herhangi bir şekilde aklınıza şu gelmesin. Herhangi bir şekilde isn't yazdığımız için bu cümlenin olumsuz olduğu, olumsuz olmadığı şeklinde bir kanıya varmayın. Bu cümle yine aynı. Is not da yazabilirsiniz, isn't da yazabilirsiniz şeklinde sadece belirtmek için koydum buraya arkadaşlar. Örneklerde şöyle. That garden isn't small. Şu bahçe küçük değildir. This cat isn't white. Şu kedi beyaz değildir. That dog isn't black. Şu köpek siyah değildir. Gördüğünüz gibi yine hakkında hüküm vermek istediğimiz şeyi cümlenin başına ekliyoruz. Ondan sonra olumsuzluk ekimiz isn't ve ne tür olumsuzluk belirteceğimizi de cümlenin sonunda yazdığımız kelime ile belirtiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de basit isim cümlelerinin soru şekline bakalım arkadaşlar. Soru isim cümlelerini kurmak için yine olumlu isim cümlelerinin çatısını kullanacağız arkadaşlar. Bu çatıdaki fiil eki olan is başa gelecek. Tabloda da gördüğünüz gibi. Yani is ile A'yı, A tablosunu yer değiştirmiş olacağız. Hemen tabloda inceleyelim. Is başa gelecek. A biliyorsunuz hakkında bilgi veya hüküm vermek istediğimiz yer olacak. B tablosu da hakkında hüküm vermek istediğimiz şeyin ne hakkında olduğunu belirtmek için kullanacağımız kelimeydi ve sonunda da tabii ki soru cümlesi olduğu için soru işareti gelecek.
Is this apple red? Bu elma kırmızı mıdır? Dedik. Soru cümlemizi kurduk arkadaşlar. İsterseniz bu tabloda da gördüğümüz şeyleri aşağıdaki örneklerle pekiştirmeye çalışalım arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi is'ler soru cümlesi olduğu için başta. Is this a small box? Bu küçük bir kutu mudur? Is this a white car? Bu beyaz bir araba mıdır? Is that a big elephant? Şu büyük bir fil midir? Is Ayşe a student? Ayşe bir öğrenci midir? Is this car red? Bu araba kırmızı mıdır? Şeklinde örneklerle belirttik arkadaşlar. Yani burada anlamamız gereken şey, soru cümlesinde tabloda da gördüğünüz gibi is yardımcı, iki cümleyi birbirine bağlayan ekimiz başa geliyor. A tablosuna, yani normalde olumlu veya olumsuz cümlelerde kullandığımız baş cümlemizin kelimesi burada hemen is'den sonra geliyor. Ve ondan sonra da gelen hakkında hüküm vermek istediğimiz kelimenin ne hakkında hüküm vermek istediğimizi yazdığımız yerdir. Ve bu da gördüğünüz gibi burada red, burada small box, burada white car, burada big elephant, student ve red olarak karşımıza çıkmıştır arkadaşlar. Yani cümle düzenimiz bu şekildedir arkadaşlar. Son olarak da basit isim cümlelerinin olumsuz soru şekline tablo üzerinde bakalım arkadaşlar. Eğer sorumuzu olumsuz şekilde sormak istersek o zaman olumsuz cümledeki not yerine not yine A ile B, şurada tablolar gördünüz. A ile B. A ile B'nin arasında kalıyor arkadaşlar not. Çünkü neden? Biz olumsuzluk belirteceğiz bu iki cümle için ve bu iki cümle için olumsuzluk belirteceğimiz için de bu iki cümlenin arasına yine olumsuzluk ekimiz olan not'ı koyacağız arkadaşlar. Ve pek tabii demin de belirttiğim gibi bu cümle soru cümlesi olduğu için başına is gelecek. Is this not a hat? Bu bir şapka değil midir? Gördüğünüz gibi olumsuz şurada soru ekimiz is. Burada ne hakkında bahsettiğimiz this. Burada olumsuzluk ekimiz not ve ne hakkında bahsettiğimizi belirttiğimiz a hat. Cümlemiz bu bir şapka değil midir?
Tabloda da gördüğünüz gibi basit ve anlaşılır arkadaşlar. Cümle yapımız bu şekilde olacak. İsterseniz yukarıda anlattıklarımızı 3 örnekle pekiştirmeye çalışalım arkadaşlar. Is that not a beautiful house? Şu güzel bir ev değil midir? Is this not a red apple? Bu kırmızı bir elma değil midir? Is that not a big elephant? Şu büyük bir fil değil midir? Yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlar yine tablomuzda görünen uygun şekilde kelimeleri yerine yerleştirdik. Is bildiğiniz gibi üçünde de var. Bakın. Soru ekimiz. That, this, that cümlelerimiz A tablosunda da gördüğümüz gibi hakkında hüküm vermek istediğimiz şey. Not, hakkında hüküm vermek istediğimiz şey ile hakkında hüküm vermeye çalıştığımız kelimeyi birleştirdiğimiz olumsuzluk ekimiz ortada. Bakın burada da olduğu gibi. Ve hakkında hüküm vermek istediğimiz şeyi nasıl bir şekilde anlattığımızı belirttiğimiz sondaki B tablosunda yer alan cümlemiz. Beautiful house, red apple, big elephant. Şu güzel bir ev değil midir? Bu kırmızı bir elma değil midir? Şu büyük bir fil değil midir? Diyoruz ve bugünkü dersimizin de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu isterseniz yavaşlatılmış bir şekilde dinleyip notlar alabilirsiniz. Tekrar tekrar dinleyip notlar alıp pekiştirmek bu konuyu sizin daha iyi anlamanız için çok çok iyi olacaktır. Dün de belirttiğim gibi anlattığımız konuları evinizin içinde bulunan veya bir arkadaşınızla pratik yaptığınız takdirde sizin için daha kalıcı hale gelecektir ve İngilizce artık hayatınızın bir parçası olmaya başlayacaktır arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoma yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. İyi günler arkadaşlar.